Senin de birini sevebileceğini hiç düşünmemiştim Ferhat.
O seni sevmediğimden olabilir mi Vildan?
Çok dertlisin bakıyorum.
Başka türlü katlanamıyorum Cüneyt.
Bu gece biz evleniyor olabilirdik Cüneyt. Çok canım yanıyor. Artık oğlumuzu ve beni bu hapishaneden kurtar aşkım ne olur.
Kalp alışır, acı çekim. Kim haklı? Şu yüreğim ne meraklı. Hiç sözümü dinlemiyor.
Özellikle mi yapıyorsun anlamıyorum ki.
Ayrılanlar için çalıyorum.
Artık içime sinmiyor.
Engelle bakayım sen onu. Engelle, engelle. Engelle.
Tamam.
Böyle ısrar ederse başına bela olurum o Sinan'ın. Sonra yasını tutarsın cenazesinde. O yüzden dikkat et. Uzak dur.
Vay. Sinan Bey de pek yakışıklıymış. İyi günler, ben Vildan Sarıca. Ee, Doktor Aslı Çınar'ın arkadaşıyım. Onun referansıyla arıyorum sizi. Biliyorum Sinan Bey çok yoğun. Ama beni araya alabilir mi acaba bugün bir botoks işi için? Kolay gelsin. Ben Vildan Sarıca.
Merhaba.
Saat üçte randevum vardı.
Aa evet, Aslı Hanım'ın arkadaşıydınız değil mi?
Evet.
Sinan Bey şu anda hastasıyla ilgileniyor. İşlem biraz uzadı galiba. Sizi biraz bekleteceğim. Kusura bakmazsınız değil mi?
Hiç sorun değil, beklerim. Sinan Bey yabancımız değil. Aileden sayılırım.
Şu kaşlarımın arasındaki çizgiden de çok rahatsızım.
Hemen hallederiz. Ee, isterseniz bir göz altına da ışık dolgusu yapalım mı?
Olur.
Hı? Aslı'nın arkadaşıyım demişsiniz ama sizden hiç bahsetmedi. Nereden tanışıyorsunuz?
Aslında biz de yeni tanıştık. Dün gece.
Dün gece mi?
Hı hı, evet. Kuzenimle evlendi. Ama hemen kanım kaynadı. Ne kadar tatlı biri.
Hanımefendi herhalde karıştırıyorsunuz. Aynı Aslı'dan bahsediyoruz.
Aslı Çınar. Genel cerrah. Böyle kocaman yeşil gözleri olan Aslı'dan bahsediyorum. Gelinlik içinde peri gibiydi. O verdi adınızı.
Hanımefendi, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Aslı benim sevgilim. Kimseyle evlenemez.
Ben çok büyük bir pot kırdım, çok affedersiniz. Ama haberleri çıktı. Ben sizin de haberiniz var sanmıştım. Neyse ben kalkayım. Çok affedersiniz.
Hanımefendi pardon. Aslı nerede?
Evlerindedir.
Tamam ama ev nerede? Hanımefendi lütfen. Benim Aslı'yla görüşmem lazım.
Levent'te oturuyorlar.
Beyefendi. Pardon, bakar mısınız beyefendi?
Buyurun.
Aslı, Aslı Çınar.
Aslı Çınar.
Ferhat mı ne? Onun dairesi kaç?
Siz Ferhat Bey'in hanımım diyorsunuz.
Bak kardeşim, iki saattir yoldayım zaten. Hıncını senden çıkartmayayım, tamam mı? Ara.
Aslı Hanım. Buradan konuşalım.
Aslı, hemen görüşmemiz lazım.
Sinan, niye geldin?
Ya ne demek niye geldin? Bana bir açıklama yapman gerekiyor.
Biliyorsun işte ne olduğunu. Ne, neyi açıklayacağım işte gördüğün gibi.
E gel o zaman yüzüme burada söyle.
Sinan git. Lütfen git.
Bak Aslı. Eğer hemen buraya inmezsen yemin ederim olay çıkartırım ha. Yemin ederim. Bekliyorum.
Allah. Sinan.
Aslı, neden? Hı? Ya sen bunu bana nasıl yapıyorsun ya?
Sinan dur lütfen. Sakin ol. Gel dışarı çıkalım. Şöyle oturalım gel.
Ferhat abi gelmen lazım.
Evet. Ben nerede neyi kaçırdım söyler misin? Sen abimle tanıştıracağım demedin mi bana? Ya nasıl böyle bir şey oluyor aklım almıyor.
Ne desen haklısın Sinan.
Ya ben haklı falan olmak istemiyorum. Ben sadece gerçekleri bilmek istiyorum. Sen bu adamı seviyor musun? Ben varken o var mıydı? Söyler misin? Neden ağlıyorsun? Aslı, bak her şeyi anlat bana.
Sinan anlatamam. Çok özür dilerim. Anlatabilsem anlatırım. Çok üzgünüm sana bunları yaşattığım için.
Ya lütfen anlat bak. Ben sana yardım etmek istiyorum. Lütfen Aslı.
Neredeler? Şurada. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ferhat. Ya bir konuşuyoruz, müsaade eder misin?
Ben sana izin verdim mi?
Yapma.
Ferhat bu mu?
Yapma.
Ha?
Sakin ol.
Sinan.
Öt lan!
Lan lan!
Sinan yapma. Sinan hayır.
Lan ne oluyor lan?
Yapma yapma Sinan.
Lan velet. Gebertirim lan seni. Duydun mu lan beni?
Yapma. Sinan. Biri yardım etsin ne olur, bir ambulans çağırın. Bir ambulans çağırın ne olur. Biri yardım.
Artık evden dışarı çıkmak yok.
Bundan sonra, bundan sonra gözüm, nefesim senin üzerinde olacak. Duydun mu beni? Ben istemeden bir daha nefes bile almayacaksın. Konuş demeden bile konuşmayacaksın. Konuş demeden bir daha konuşmak yok. Duydun mu beni? Hadi konuş. Yiyorsa konuş. Konuşsana. Konuşsana. Bir daha konuşsana. Ben düşün demeden bir daha düşünmek yok, tamam mı? Düşünmek yok. Senin yerine de ben düşüneceğim. Senin yerine de ben düşüneceğim. Ben, ben.
Sen manyak mısın? Bana yaşarken öl diyorsun. Bu ne ya?
Sen benim soyadımı taşıyorsun lan! Duydun mu beni? Benim soyadımı taşıyorsun. Benim, benim. Evli bir kadınsın artık. Yalan, dolan da olsa buna izin vermem.
Adıma leke getirtmem. Anladın mı beni?
Anladın mı beni? Hı? Benim karımsın.
Her insanın içinde hem siyah hem beyaz vardır. Ne kadar beyazsan siyaha o kadar yakınsındır. Asla karıncayı incitmem dersin. Oysa bir göz kırpımı kadardır elini kana bulamak. Ve bir seçimdir iyi ya da kötü olmak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.